Bakın ben burada kimi buldum. Bak bir de ne yapmış. Ramazan. Şş, bana bak. Ramazan. Lan. Şş. Ayaklar ne yapıyor orada? Ramazan. Ya sana diyorum ya. Bak döverim. Şş. Lan nereye dinliyorsun beni? Kıçına mı dinliyorsun? İyi kıçınla konuşayım o zaman. Sinirlendirme. Tam ona diyeyim ki acaba birazcık kayar mısınız? Şu odadan çıkar mısınız? Ya aşkım ya ne kadar şeysin ha. Gidiyorum ben. Üh, odada zehirleneceğim. Bak daha halen aşkım bak sana diyorum ya. Bir kez olsun beni dinlemiyorsun ya. Kalk artık bak boğarım lan seni. <laughs> Yolarım saçlarını.
Allah.
Yol-
Sen benimle derdin ne var?
Ya derdin ne mi?
He.
Lan osuran sensin lan, ben mi osuruyorum kendi burnuma lan? Git. Üf, ya çık, zehir gibi etmişsin bu odayı.
Çok hoşuna gitti herhalde, geri geldi ya.
Hoşuma mı gitti? Emin misin? Yolayım mı saçını? Ay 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 ay. İnanmıyorum. Seni.